Şimdi kabaca birazcık da yatık olsun. Şu şekilde yeterlidir. Şimdi birazcık daha düzenleyelim. Şu kısım birazcık uzun oldu. Alt kısım şöyle kalsın. Birazcık da buradan çektik mi? Üstten de birazcık kısaltalım. Evet. Sonrasında arkadaşlar yuvarlak olmasını istediğimiz kısımlar şu 3 noktadır. Tabii siz bunu kendi tercihinize göre değiştirebilirsiniz. Hemen bu kısımları da yuvarlıyoruz. Evet. Şu kısımda birazcık daha şöyle çekebiliriz. Sonrasında arkadaşlar sandalyemizi de extrude uyguladık. Tabii ki bu default olarak bir öncekinde 1000 milim kullandığımız için geldi. Biz bunu 50 seviyesine kadar düşürelim. Şu an zaten herhangi bir ölçüye sadık kalarak çalışmıyoruz arkadaşlar. Bu kısımda da gridleri kapatalım. Evet. Şuradan da bir bakalım son durumuna, birazcık daha geriye almakta fayda var. Sonrasında bu kısma gelelim. Burada arkadaşlar şu üst kısmı birazcık daha uzatıyoruz. Tamam. Şimdi bu sandalyemizi line olarak hazırladık arkadaşlar ama şu anki haliyle bizim pek bir işimize yaramaz. Buna shell özelliğini veriyoruz arkadaşlar ve sandalyemize bir kalınlık katıyor. Buradaki outer amount değeri arkadaşlar 1 milim olarak gelir ama siz bunu isterseniz 2 milime kadar da yükseltebilirsiniz. Buradan segment sayılarını birazcık yükseltelim. 3, 4 segment sayısı yeterli olur. Sonrasında tekrar left penceresini arkadaşlar birazcık zeminin altına kaçtı. Üst tarafa doğru çekiyoruz. Evet. Kameramızın açısı bu şekilde olabilir arkadaşlar. Gerekirse değiştirebiliriz. Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi size görüntüyü de açmak istiyorum arkadaşlar. Hemen onun da bir çaresine bakalım. Kamerayı açabilirsek daha etkileşimli olur diye düşünüyorum. Ses kısmımız. Neyse, onu sonlara doğru da bakabiliriz arkadaşlar. Ama şuradan hemen bir bakalım. Kameramızı açabiliyor muyuz diye. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Sandalyemizi oluşturduk. Şimdi şu anki haliyle bir deneme renderımızı alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Scanline'dan herhangi bir fark yok ama ayarları birazcık yüksekte tutmuşuz gibi geliyor. Ya tutmamışız. Scanline render'dan herhangi bir farkı yok. Şimdi bizim burada yapacağımız işlemler sahnemize arkadaşlar ışıklarımızı yerleştirmek olacak. Light menüsünde arkadaşlar fotometrik ışık seçili oluyor. Buradan Free Light seçiyoruz. Tab penceresine gelelim. Bir tane bu kısma yerleştiriyoruz. Zaten rectangle olarak geldi. Şimdi ışığımızın şuradan yönünü değiştireceğiz. Dönme açısını 90 derece olarak ayarladık. Hemen bunu döndürüyor. Tabi boyutları çok büyük. Hemen boyutları üzerinde de bir oynamamızı yapalım. Şuradan bakarsak left penceresinden daha iyi olacak. Yüksekliği de fazla. Yüksekliğimizi de kısaltıyoruz arkadaşlar. Bu kadar bir ölçü yeterli. Işığımız çok aşağıda kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi oldukça parlak arkadaşlar. Bunun parlak olmasının sebebi ışık değerinin çok yüksek olması. Biz bunu şimdilik 5 olarak değiştirelim.
Şimdi birçok ayara arkadaşlar kopya ışığımızı bir sonraki sahneye karşı tarafa kopyalamadan önce birçok ayarını hallettikten sonra kopyalamamızda fayda var. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hani ışığın etkisi belli oluyor ama nesne üzerinde hiçbir etkisi yok. Hani herhangi bir gölgesinin düşümü olmuyor. Objeyi hiç etkilemiyor gibi duruyor. Bunun sebebi arkadaşlar gölgelerin kapalı olması, shadows. Bunu buradan açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen sandalyemizin gölgesi buraya düştü. Şimdi bunu burada shadow map olarak bırakabilirsiniz. Ama daha kaliteli bir gölge istiyorsanız, daha profesyonel olmasını istiyorsanız arkadaşlar Ray Traced Shadows seçiyoruz. Buradan da Light Dispersion arkadaşlar tip olarak Uniform Diffuse'u seçiyoruz. Şimdiki buradaki merdiven gibi kırılmaları dikkate almayın. Onlar düzeliyor arkadaşlar. Sonra bu kısımda yer alan shadow parametre kısmında arkadaşlar gölgemizin rengi zaten yani fiziksel olarak da siyah olması gerekiyor. Tabi siz bunu buradan isterseniz gölge rengini değiştirebiliyorsunuz. Gölgesini sarı olarak bile vurdurtturabilirsiniz. Size böyle bir detayda müsaade ediyor. Daha değişik sahneler elde edebilirsiniz. Ve buradaki Light Affect Shadow Color arkadaşlar, bunun seçili olmasına özen gösterin. Neden seçili olması gerektiğine gelince ışığınızın zemine düşen gölgelerin fiziksel olarak hesaplamasını daha verimli yapıyor. Hani seçmeseniz de hani kaliteden bir ödün vermiyor ama biraz daha yüksek kalitede olmasını istiyorsanız ve bunun da hani render süresine etki etmeden olmasını istiyorsanız arkadaşlar bunu seçmenizde fayda var. Üst kısımda hemen yer alan map kısmı arkadaşlar, bu map kısmını seçerseniz buradan bir materyal atarsınız. Gölgelendirme kısmında arkadaşlar zemine oraya atamış olduğunuz resmin ya da map'in gölgesi düşer. Hani bu ne gibi durumlarda sizin işinize yarar? Hemen onu da belirteyim. Özellikle dış mekan sahneleri hazırlıyorsanız bir bina tasarımı ya da iki katlı, üç katlı bir ev tasarımı olabilir. Bunun çevresinde kullanmış olduğunuz ağaçlar vardır arkadaşlar. Normalde siz sahnenizde güneş taklidi yapan ışıklar kullandığınız zaman bu ışıkların o ağaç yapraklarının gölgesine düşüp bir karaltmasıyla oluşan gölgeler vardır. Bunların bir hesaplanma süresi ve analiz süresi oluyor arkadaşlar. Bunlar otomatik olarak sizin renderiniz başlamadan önceki hesaplama süresinin uzamasına sebep olur. Ama <clears throat> sizin aldığınız kamera açısında herhangi bir ağaç ya da o tarzda bir şey girmiyorsa ağaç kullanmanıza da gerek yok. Buradaki map kısmına bir yaprak ya da ağaç da atabilirsiniz. Yani yaprakları olan bir bitki de atabilirsiniz. Otomatik olarak gölgesi oraya düşer. Bunun size avantajı hem sahnenizdeki poligon sayısı artmaz, obje sayısı artmaz ve otomatik olarak render süreniz daha uzun. Pardon, daha kısalmış olur arkadaşlar. Şimdi tabii biz stüdyo tipinde bir sahne hazırladığımız için bunu seçmemize gerek yok. Ama dış mekan kullanacaksınız ki MentalRAY'i şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok verimlidir. Özellikle hiç denememiş kişiler için denemelerinde fayda var. Şimdi burada bir buradan gölge ayarı yapıyoruz arkadaşlar. Bir de burada Ray Trace'i seçtiğimiz için buradan bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Şimdi Ray Bias diyor, yani ışık hüzmelerinin, yani gölge kısmının kalitesi default olarak 0.2 geliyor. Burada iki sided shadows seçeneği var arkadaşlar. Hem öne hem arkaya gölge verdirttirebiliyorsunuz. Bu birazcık sahte gölgelendirme oluyor. Normal düşmesi gereken yere gölge düşüyor. Bir de onun aksi yönüne gölge düşürebiliyorsunuz. Yani bunun da şu faydası var. Sahnenize ekstra ikinci ışık kullanmanıza gerek kalmıyor. Hani bu da ışık hesaplama süresinin kısalmasına demektir. Buradaki Ray Bias arkadaşlar hani bir derecesine kadar çıkartırsanız gölgeleriniz biraz daha kaliteli olacaktır. Bunu şu anki durumda seçmemize gerek yok arkadaşlar. Max Quad Tree Depth arkadaşlar 7 olarak gelir. Hani bunu isterseniz 10 seviyesine kadar çıkartabilirsiniz ama 7'de kalması da sizin için ideal bir düzeydir. Şimdi başlangıç kısmında arkadaşlar Shape Area Shadows kısmı var. Burada ışık standart olarak point gelir demiştim. Şimdi bir önceki sahnemizde size gösterdiğim sahnede rectangle, yani kare olarak kaldığı için hafızada onu tutmuş. Otomatik olarak yine kare şeklinde geldi. Normalde o ayarı buradan yapacaktık arkadaşlar. İsterseniz buradan cylinder, shape, disk, line, point olarak da seçenekler var. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdi gölgelendirmeden sonra arkadaşlar yine bir sahnemizin son durumuna bakalım. Sonrasında objemize, sandalyemize daha doğrusu kaplamasını atacağız. Hem de materyal editörüne giriş yapmış olacağız.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an gölge ayarlarını pek yükseltmedik. Buradaki nokta hüzmeler oluşmuş. Tabii ki bunun sebebi bizim buradaki ayarlarımızın da düşük olmasından kaynaklanıyor. Artı render setup menüsündeki bazı ayarları tam olarak yapmamış olmamızdan kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar materyal editörümüzü açalım. Evet. Biz işlemlerimizi buradaki standart materyal editörden yapmayacağız arkadaşlar. Standarda tıklıyoruz. Bu kısımda Art Design seçeneğini seçiyoruz. Bunun içerisinde hazır gelen birçok materyal var arkadaşlar. Mesela burada mat ağaç, parlak ağaç, ondan sonra bunlar yer ve zemin kaplamaları için beton özellikleri var arkadaşlar. Seramik kaplamalar var, plastik kaplamalar var. <clears throat> Pardon, deri kaplamalar, cam, transparan film, yani bir dünya krom var arkadaşlar. Birçok hazır materyal seçeneğimiz var. Şimdi biz buradan parlak seçmenin mat olanı seçiyoruz arkadaşlar. Hemen bunu aşağıya atalım. Sandalyemizi seçelim ve üzerine uyguladık arkadaşlar. Göster seçeneğini de seçtik. Şu an gözükmemesinin sebebi arkadaşlar buradan UV map'i seçeceğiz. Bunu seçtik. Box özelliğini aktif hale getirelim. Ve hemen isterseniz tekrar bir deneme renderimizi alalım. Bakalım materyalimiz düzgün çıkacak mı, çıkmayacak mı? Hemen onu görelim. Düzgün çıkmıyor. Şimdi bu sorunla karşılaşırsanız arkadaşlar bunun çözümü sahnemizdeki her objemiz neyse